Boynuzbükü Koyu, Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı olan Göcek Körfezi'nin güney kıyısında yer alan doğal bir liman ve koydur. Göcek'e yaklaşık 18 kilometre uzaklıkta bulunan Boynuzbükü, bölgenin en gözde turistik rotalarından biridir. Koy, etkileyici doğal güzellikleri, berrak turkuaz suları ve sakin atmosferiyle ziyaretçilerini cezbeder. Doğal olarak korunaklı bir konumda bulunan koy, çam ağaçlarıyla çevrili yemyeşil bir manzaraya sahiptir. Boynuzbükü Koyu, temiz ve dingin deniz suyuyla ünlüdür. Koyun berrak suları, yüzme ve şnorkel dalış gibi su sporları için idealdir. Kıyı boyunca uzanan kumsallarda güneşlenme ve dinlenme olanağı sunuyor. Koyun çevresindeki doğal güzellikler ve sessiz atmosfer, ziyaretçilere huzur dolu bir tatil deneyimi sunar. Koy sahası etrafında yürüyüş yapma ve manzaranın keyfini çıkarma fırsatı da vardır. Boynuzbükü Koyu, Göcek'in diğer koyları gibi birçok yat ve tekne sahipleri tarafından tercih edilen bir konumdadır. Yat ve teknelerin demirlediği limanlar, koy doğasına ayrı bir cazibe katar. Koy doğa ekosisteminin huzurlu atmosferi ve doğal güzellikleri, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunarken, Göcek'in muhteşem sahil şeridinde yer alan önemli duraklardan biridir. Göcek beldesine yaklaşık 18 kilometre uzaklıkta olan bu doğal liman ve koy sahası, Göcek Körfezi'nin güney kıyısında yer almaktadır. Göcek bölgesi, Türkiye'nin güneybatısında bulunan Ege Denizi'nin kıyılarındadır. Boynuzbükü Koyu doğasına ulaşmak için genellikle karayolu ve denizyolu kullanılmaktadır. Özellikle Göcek'ten kiralanan araçlarla veya özel transfer hizmetlerinden faydalanarak doğal limana rahatlıkla ulaşılabilir. Göcek'ten koy havzasına arabayla yaklaşık 20 ila 25 dakikalık bir yolculukla ulaşmak mümkündür.
Göcek çevresinde düzenlenen tekne turları ve deniz taksi hizmetleri de Boynuzbükü Koyu'na ulaşım için tercih edilebilir. Bu seçeneklerle koya, Göcek Körfezi'nden muhteşem deniz manzaraları eşliğinde keyifli bir deniz yolculuğu yaparak kolayca ulaşılabilir. Boynuzbükü Koyu'nun Göcek'e yakın konumu ve çevresinin doğal güzellikleri, ziyaretçiler için kolay erişilebilirlik sağlar ve bu benzersiz koyu keşfetmek isteyenler için ideal bir destinasyon haline getirir.